Hocam, ruh mertebesini sır ile ilişkili olarak birazcık anlatır mısınız? Kaldığımız yerden. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında daha önce ifade ettiğim gibi nefis mertebesi, nefsi emmare, kalp, ruh, sır mutlaka gözümüzün önünde bu kavramları anlamamız için Cibril hadisi şerifi olacak. Mutlaka. İyiliklerimize kadar ezberleyeceğiz. Onu ezberlediğinizi düşünüyorum. O yüzden geçiyorum. İkincisi, bu ruh konusu da çok izahı zor bir konu. Bizi aşar. Fakat gerek kalp konusunda, gerek önceki sır konusunda ve şimdi anlatacağım ruh konusunda sırtımı dayadığım yer sağlam kaynaklar. Sadece size bir, bir tanesini söyleyeyim. Kendimizden söylemiyoruz bunu. Hoca Ahmet Yesevi'yi tanırsınız. Türk toplumu da bilir Hoca Ahmet Yesevi. Fakat bir de onu yetiştiren, yoğuran hocası var. Hace Yusuf Hemedani. Hace'dir aynı zamanda. Yusuf Hemedani. Onun Rütbetül Hayat var. Hayat Mertebeleri isimli kitabı. Orada bunlar geçer. Bu girişten sonra gönül gibi, sır gibi ihsani terbiye ve aydınlığın mekanıdır ruh. Meşhur, az önce değindiğim Cibril hadisindeki Allah'a onu görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Bak, Allah'a onu görüyormuşsun gibi ibadet etmendir ifadesinin mekanı, menzili ve makamı ruhtur. Onu görüyormuş gibi. Aman Allah'ım ya. Bu ne aşkın şeydir. Ruh, Hakk'ın kendisini gördüğünü bilir. Onun nazarıyla tüm varlığı edep ve hürmete dönüşür. Edep ve hürmete bürünür. Daima ama daima Hak Teâlâ'nın, yüce sahibimizin cemalini müşahede eder. Hak'tan başkasıyla teselli bulmaz. Hak'tan başkasıyla başkasına teveccüh etmez. Bu aşamaya kadar aslında kişi kendini bulmuştur.
Kalp ve sır ile, gönül makamıyla kişi kendini bulmuştur. Şimdi ruhta dikkat edin, ciğeri yanarak yalvaracak. Allah'ım beni de aradan çıkar, kendimden sıyrılayım diyecektir. Kalp, sır, ruh tıpkı bir cevizin kabuğu, özü, yağ gibi iç içedirler. Din sahasında cevizin kabuğu fizik bedenin amelleri ve sözleridir. Tek cümleyle değiniyorum. Önceki derslerde geçtik. Cevizin özü kalbin tefekkürüdür. Cevizin yağı ise huzuru ilahiye erişmesidir. Ruh ise hmm, lamba mekanının nurundandır ve bu mübarek yağ ile doludur. İsra suresi seksen beşinci ayette ruhun ne olduğunu ancak Rabbim bilir. Size ise pek az bilgi verilmiştir. Şimdi o az bilginin de bütün insanlığa verilen bir noktası kadarını anlatacağım ben size. Düşünün. Yine ihsani terbiye ve aydınlığın mekanı olan ruhun müşahedesi, manevi derecelerde ihsan mekanının son noktasıdır. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam, İbrahim Aleyhisselam'ın İbrahim Aleyhisselam'ın sözü olan En'am suresi yetmiş dokuzuncu ayeti fiilen yaşamaktır. Ne diyor orada? Ben onun birliğine inanarak yüzümü gökleri ve yeri yaratan Allah'a çevirdim ve ben müşriklerden değilim. İbrahim Aleyhisselam'ın sözünü En'am suresi önümüze koyuyoruz. Ayet numarası yetmiş dokuz. Özet ve basit bir ifadeyle temiz sırlarda ancak nezih ve mukaddes bir ruhtan doğar. Temiz sırlarda. Birazcık açacak olursak, ruh asılların aslıdır. İnsan bedeninin devamının şartıdır. Ruhun varlığı sayesinde beden bilir, görür, işitir, yürür, tutar ve koklar.
Ruhun özellikleri sayesinde ilimde kesinlik, görmede feraset ve ibret, işitmede hikmeti anlama, tutmada itaat, yürümede, faaliyette hizmet meydana gelir. Cömertlik yolu, müşahede yolu, müşahede tutumu, lütuf ve kerem mekanı, yakınlık, kutsiyet ve hayat mahalli, ünsiyet bahçesi, sevgi vadisi, muhabbet denizi, sekinet sahası ve mükaşefe caddesi ruhtur ve ruh ile olur. Bunlar kulağa hoş gelen kavramlar değil. Bu mertebedekiler böyle yaşar. Bu sözlerden maksat, yaratılış safhalarını anlatmaktan maksat, İsa'nın doğuş yeri ve sanki onu görüyormuş gibi o seni görür. Cibril hadisindeki sanki o seni görüyormuş gibi Hak Teala seni görür, nurlarının girdiği mekanı tarif etmektir. Bu yüceliği ve şansı elde etme ve bu saltanat yükünü, saltanat yükünü taşıma konusunda ruh ve sırdan daha layık bir yer görmedik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, ala seyyidina Muhammed. Bu düzeydeki kişinin huzur ve teselli bulduğu yer sanki onu görüyormuş gibi ibadet mertebesini fiilen yaşama halidir. Artık bu kişi ihsan ile yaşar, ruh ile dirileşir. Bilmelisin ki Hakk'a itaat da aslında Hakk'ın adı ile tatlanmakta esasında ruhun işidir. Uzuv onunla hareket eder, iradeyi ve tercih hakkını kullanan da yine ruhtur. Ruh göz ile göz ile gözsüz görendir. O görmeyi de görmektir. İşitme ve işitilenin, konuşma ve konuşulanın, koklama ve koklananın, tatma ve tadıların, anlama ve anlamanın hepsi odur. Yani beş duyu dediğimiz şey var ya, sensör, ruha açılan beş kapıdır. Ben uzatmak istemiyorum ama çok ağır bir konu.
Zaten bunların kısa izahlarını bulamazsınız. Hadis-i şerifler var. Hacı Yusuf Hemedani de değinir. O hadisleri de kaydeder. Her birimizin ruhunun fizik bedenimiz yaratılmadan dört bin sene önce yaratıldığını ifade ederler. O ruh o fizik bedeni kokuyla buldu derler. Fakat ben daraltarak fiili yaşam düzeyinde almamız gereken operatif, yani yapabilirlik üzerinde kulağımıza kalıcı şeyler izah etmeye çalışıyorum. Ruhun en yüce özelliği Hazreti Adem kıssasında Hak Teâlâ'nın mukarreb meleklere, bakın ruhun en yüce özelliği Hazreti Adem kıssasında Hak Teâlâ'nın mukarrem, mukarreb, sırada melekler de değil, mukarreb meleklere söylediği şu ifadede yer alır. on beşinci sure yirmi dokuzuncu ayet. Sure-i Hicr. Ona şekil verdiğim ve ona ruhumdan üflediğim zaman siz hemen onun için secdeye kapanın. Aman Allah'ım. Siz onun için secdeye kapanın. Hak Teâlâ tüm kirlerden arınmış olan bu temiz meleklerin secdesini ruh üfleme işi ile ilişkilendirmiştir. O oldu bitti gitti değil. Bu düzeydeki insan için bu düzeydeki hakiki Adem oğlu, Adem evladı makamını muhafaza edebilme, edebilen için aynı şey yine cereyan etmektedir. O yüzden Hakk'a yakınlık itibariyle onlardan daha önde, mukarreb meleklerden daha önde ve ebedilik sıfatına onlardan, meleklerden daha layık olmasaydı, melekler ruha secde etmezlerdi der. Hacı Yusuf Hemedani ve o ekoldeki büyük babalar. Aynen böyle ifade eder. Secde etmezdi. O yüzden, o yüzden Adem Aleyhisselam'ın Adem Aleyhisselam'ın ve sonraki peygamberler, Cenab-ı Hak hepsinin yolunda, izinde olmamızı nasip eylesin. Ruhaniyatlarından tefeyyüz edebilmemizi nasip eylesin. Bunları tarihe, bunları derken bile Allah'ım sana sığınıyorum. Bu yüce şahsiyetleri tarihe havale etmeyeceğiz. Onların bastığı yerlere basarak gideceğiz. Yoksa dünya bizi yutar veya çökeriz. Adem Aleyhisselam'dan sonraki peygamberler ve velilerden seçkin insanların, bakın peygamberler söyledi, veliler demiyor. Velilerden seçkin olanların sahip oldukları hususi ruh, tırnak içinde özel ruh, bedende baştan ayağa onlara can veren umumu ruh gibidir.
Burada çok enteresan bir şey var. Peygamberlere ve velilere değil, sadece velilerden seçkin olanlara ve tüm peygamberlere verilen hususi ruh vardır. Bu makamdaki kişi buradan beslenir. Tamam mı? O yüzden göz onunla görür, kulak onunla işitir, dil onunla konuşur, el onunla tutar, kalp onunla bilir. Kalbin canlılığı kaynak olarak yine ruhtan beslenerek daimi bir aktiviteye dönüşür. Bunları çok ciddi şekilde içselleştirmemiz lazım. Dış ve içteki uzuvların tüm zerreleri ruh ile aydınlanır ve tazelenir. Seçkin insanların ruhu alemin ebediliği ile bakidir. Söze bakınız. Seçkin insanların ruhu peygamberlerin ve evliyadan bir kısmın taşıdıkları seçkin hususi ruh alemin ebediliği ile bakidir. Şimdi bu cümleye göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ruhunu haşa dünyanın ötesine atmış ve dünyadan habersizmiş gibi bir yere koymanın zavallılığına da şaşarım. O da ayrı bir konu. Parantez içinde ifade etmiş olalım. Avam halkın ruhu ise bedenlerinin devamı ile bakidir. Beden ne zaman devrilir? Orayla sınırlıdır. Gökler ve yer seçkin insanların ruhuyla ayakta durur. Güneş, ay ve yıldızlar onunla parlar. Gökteki bulut onun sayesinde yağmur indirir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda beyanları vardır. Abdallar, hakkın büdela kulları dediği sınıf sınıftır. Onların özelliklerini sayar. Ev kapıları onlara açılmaz der. Ama onlar sayesinde rızıklanır ve yağmura kavuşursunuz der. Benzer hadis-i şerifler de vardır. Toparlama kısmına geçecek olursam sonuç, hakkı müşahede alemi ile ruh dipdiridir. Canlı değil bakın, dipdiridir. Dokunanı da diriltir. Bu, bu makamdaki ruh. Bu düzeyde bulunabilen bir kişi dipdiridir. Bunu unutmamamız lazım. Huzur sahibi değil, huzuru daimi sahibidir. Muhabbet ve sevgi mahallidir. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam, İbrahim Aleyhisselam'ın tasarrufu altındadır. Aslında kalp, ruh, sırdan sonra da hafi ve ahfa ismini taşıyan melekler vardır.
Bunların hepsi birbirinin içindedir. Hace Yusuf Hamedani'nin kalp, sır, ruh diye sıralayıp bu üçünü açıkladığı için biz de ona sadık kaldık. Sıralama niye böyle diye de kafayı oraya takmayın. Kısaca hafi, hafi dediğimiz bir üst mertebe, düşünceyi sarf ve onu değiştirmekle meşguldür. O da İsa Aleyhisselam'ın tasarrufu altındadır. Fakat başta saydığım kalp, ruh, sır, hafi, ahfa, beşinci düzeydeki ahfa ise Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tasarrufu altındadır. Bunlar hepsi birbirinin içindedir. Sır ve hafi olan makul şeyler ahfa ile zahire çıkar, açığa çıkar. Kendinden öncekilerin tümünü, tekrar ediyorum, kalbi, ruhu, sırrı, hafiyi kapsar ahfa ve Hazreti Muhammed'in tasarrufu altındadır. Muhammediyet nuru bize bunu kazandırır. Hocam çok uzadı biliyorum, tam otursun. İnanır mısınız bu gezegene gelip de hocam ben hiç böyle bir insan göster, var mı? Var. Var. Bunlar meydana çıkmazlar. Bu ruhu taşıyan insanlar kesinlikle dışarıda yemek yemezler. Bir insanın Konya Ovası gibi dümdüz bir ovada doğduğunu düşünün. Hiçbir yer görmemiş. Örnekle anlatayım. Siz bu insana ulu dağların varlığını anlatamazsınız. Ya görmemiş. Bir de Ağrı Dağı'nın tepesine çıkın. Orada doğmuş birisi veya onun dibinde. Tamam mı? Doğa Beyazıt'ta. Hiç ova görmemiş. Ya ona da birçok dağın varlığı çok normal gelecektir. Teheccüdle beslenenler, hakikati arama yolunda sevdalı olanlar bu ulu ruh sahiplerini bilirler. Fakat Allah'ın adını seven garip kulunu dinleyin. O ruh sahibi kimselerle elhamdülillah kasemizi, tasımızı doldurduk. Onlar isterse sizi bulur. Siz bulamazsınız. Dinin ekonomize edildiği, politize edildiği, kast sistemine dönüştürüldüğü bir yapının içinde olmazlar. Dışarıda yemek yemezler. Gece uyumazlar. Uykuları sıfır sekiz on bir civarındadır. Bir iki parmağa geçmez. Fakat bizi ilgilendiren kısmı gizemli bir meçhulü veya meçhulleri Zihninize barındırın anlamda demiyorum. İçimize taşıdığımız candan bahsetmiyorum. Ruh var ya, ruh. Bu ruh şu şekilde düşünürseniz, şunu ruh, şunu fizik beden, bunu da can olarak düşünürseniz candan bahsetmiyorum. Cenab-ı Hak bizim ruhumuza başımıza gelecek her şeyi öğretmiştir. Bildirmiştir. Bu ruhunun gücüne ulaşanlar için İmam Rabbani güzel bir söz söyler. Ben Allah'a ibadet ediyorum diye otuz sene ruhuna ibadet edenleri gördüm. otuz sene o makamdan sıyrılamayanları gördüm der. O yüzden bu makamın sahipleri Ya Rabbi beni kendimden kurtar, beni kendimden arındır diye dua ederler. Bismillahirrahmanirrahim. Ezan okunuyor. Bununla bitirelim. Cenab-ı Hak ruhumuzun hakikatini idrak düzeyine bizi çıkarsın inşallah.